Bismillahirrahmanirrahim. Nedir serisinden herkese selamlar. Allah nasip ederse bu serimizde soru cevap şeklinde kavramları açıklamaya çalışacağız inşallah. Değerli Hakan Emin hocamız sorularımızı cevaplayacak. İlk sorumuzla başlayalım. Hocam, besmele nedir?
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah Azze ve Celle sizlerden de, bütün Müslümanlardan da razı olsun inşallah. Allah Subhanahu ve Teala Nedir serisini hayırlısıyla ümmeti Muhammed'e faydalı eylesin. Allahümme amin. Değerli kardeşim, ümmetin kodları var. O kodlarından bir tanesi Besmele'dir. Bizler Allah Azze ve Celle'nin ismiyle hayata başlayanlarız. Programımıza başlarken de siz de biz de Besmele ile başladık ki Besmele Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle, onun ismiyle, onun rızasıyla işe başlamayı ifade eden İslam'ın kodlarından bir koddur değerli kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim sözünde biz Besmele'yi görürüz. Araplar kendi kaidelerinde naht kaidesine göre belirli cümleleri, belirli sözleri kısaltmışlardır ki Besmele de Bismillahirrahmanirrahim sözünün aslı itibariyle kısaltılması olaraktan görebiliriz. Arapça ba harfi, sin harfi, mim harfi, lam harfi bir araya getirilmiş ve Besmele kelimesi oluşturulmuştur. Besmele malum olduğu gibi Allah Azze ve Celle'nin isimleri ile başlamayı bize öğretir. Allah Subhanahu ve Teala'nın El Esmaül Husnası, en güzel isimleri vardır. Baktığımız zaman Besmele'de Er-Rahman ve Er-Rahim isimleri ile başlanır söze. Bizler Allah Subhanahu ve Teala'ya istane yaparak, Allah Subhanahu ve Teala'dan yardım dileyerekten yapacağımız işe, eyleme başlarız. Besmele'de ba-i ilsak ile başlanır. Ne demektir dediğimiz zaman, malum olduğu üzere ilsak bitiştirme, yapıştırma, yapıştırma, kavuşturmak gibi manalara gelir ki burada da Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle Allah'a sığınma, Allah'tan yardım dileme, bir şeyi sebep edinme gibi manaları görebiliriz. Besmele çekerken kişi aslı itibariyle ne işine başlıyorsa onun için besmele çeker. Örnek veriyorum. Besmele içmek işinin başında zikredilmişse Buradaki mutaallak eşrabu, içiyorum fiil olmuş olur. Okuma işine başlayacağımızda akra'u, okuyorum fiili takdir edilir. Yazar bir kitaba başlayacağı zaman besmele çekiyorsa buradaki mahfuz mutaallak uellifu, telif ediyorum şeklinde olmuştur değerli kardeşim. Besmele'nin başındaki bayı ilsak değişik şeyler içindir denildiği gibi istane burada önemlidir. Yani biz Kur'an-ı Azimüşşan'da İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyoruz ya, tekrarlanan 7'de. Burada da karşımıza ne geldi? İyyâke na'budu, ancak sana ibadet eder, ve İyyâke nesta'in, ve ancak senden yardım dileriz diyoruz. İstane karşımıza geldi ikinci kısımda. Burada da baktığımız zaman besmelenin başındaki, bisminin başındaki ba harfi istane içindir denilmiştir. Bazıları fiil olarak, bazıları isim olarak takdir etmiş ve hazvedilmiş, yani gizli, zikredilmeyen bir kelimeye taalluk etmektedir demişlerdir değerli kardeşim. Allah Subhanahu ve Teala'nın isimleri bizler için önemlidir. Er-Rahman ve Er-Rahim isimleri de Allah Subhanahu ve Teala'nın güzel isimlerindendir. İkisi de Allah Subhanahu ve Teala'nın rahmetini bizlere gösterir. Er-Rahman olan Allah yaratmış olduğu bütün mahlukatına karşı rahmeti aşkın olan Rabbimizdir. Allah Subhanahu ve Teala bir hadisi kutsi'de rahmetim gadabımı aşmıştır buyuruyor. Ve Allah Subhanahu ve Teala'nın Er-Rahim olduğunu da bizler yine biliyoruz, iman ediyoruz. وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا ayet-i kerimesi var malumunuz olduğu üzere. Allah Subhanahu ve Teala müminlere karşı Rahim olandır. Rahmaniyetiyle Allah Subhanahu ve Teala cemi mahlukata rahmet eder. Onları yarattığı gibi yaşatır, rızıklarını verir ilahirihi. Ama Allah Subhanahu ve Teala rahimiyetiyle uhrevi hakimiyetinde inşallah cennette müminlere ikram edecektir. Onlara rahmetiyle muamele edecektir. Kısacana bunları söyleyebiliriz değerli kardeşim.
Elhamdülillah, Allah razı olsun hocam. İzninizle bir diğer sorumuza geçelim. Cahiliye Araplarında besmele var mıydı hocam?
Değerli kardeşim, aslı itibariyle baktığımız zaman Besmele'de Allah Subhanahu ve Teala'nın ismiyle başlanıldığını gördük. Cahiliye Arapları da Allah Subhanahu ve Teala'ya iman ediyorlardı. Fakat Allah Subhanahu ve Teala'ya şirk koşaraktan iman ediyorlardı. Allah'a iman edip Allah'a şirk koşan insanlara malumunuz olduğu üzere müşrik denir. Cahiliye Arapları müşrikçesine Allah Azze ve Celle'ye iman ediyorlardı ve bir takım yerlerde Allah Azze ve Celle'nin ismini kullanıyorlardı. Bismikallahümme, ey Allah'ım senin adınla olaraktan başlayan yazılar bizler İslam tarihine baktığımız zaman görmekteyiz. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve selleme düşmanlık yapan insanlar peygamberimize düşmanlık yaparlarken belirli yazışmalarında Bismikallahümme, ey Allah'ım senin adınla diyebilmişler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın seçtiği son nebidir. Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun. Ona karşı yapılan düşmanlıkta Allah'ın ismini kullanmış olan insanlarla karşı karşıyayız. Cahiliye Arapları böyle insanlardı. Bugün de yine cahiliye Araplarındaki gibi şirk üzere Allah'a iman eden müşrikler, hakiki Allah'a iman eden muvahhidlere karşı aynı düşmanlığı yapabiliyorlar. Onlar Allah'ın ismiyle başlamışlardı. Bunlar da Allah'ın ismiyle başlayabiliyorlar. Ama ortada ne var dediğimiz zaman muvahhidler tevhid üzere Allah Azze ve Celle'yi birleyenlerdir. Diğer karşı cepheye baktığımız zaman cahiliye Araplarındaki gibi şirk üzere Allah Azze ve Celle'ye iman edenlerdir değerli kardeşim. Özetiyle evet, cahiliye Araplarında da insanlara baktığımız zaman Allah'ın ismini kullanmışlardır. Ama dediğimiz gibi Allah'ın ismini kullansalar dahi şirk ehli olmaktan kendilerini kurtaramamışlardır değerli kardeşim.
Peki hocam, cahiliye Araplarındaki olan Besmele'den bahsettik. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Besmele var mıdır? Nasıl geçmektedir?
Değerli kardeşim, malum olduğu üzere her surenin başında besmele vardır. Tevbe suresi hariç 113 surenin başında besmele yazılıdır. Neden yazıldığı, teberrüken mi yazıldı yoksa ayet olarak mı yazıldı? Onun teferruatına girmiyorum. İki tane görüşte vardır. Fakat Kur'an-ı Kerim'de Necm suresinde Allah Subhanahu ve Teala mustakil olaraktan besmeleden bize bahsettiğini biliyoruz. Ondan önce bakıyoruz ki Allah Subhanahu ve Teala Hud suresinde Allah'ın ismini zikretmiş. Bazı insanlar da diyorlar ki öncelikle Hud suresindeki zikredildi, daha sonradan zikredilen Necm suresindeki ayet ile tamamlandı diyorlar. Hud suresinde Bismillahi mecraha ve mursaha ayeti kerimesini gördük ki yani Nuh Aleyhisselam'ın malum Allah Subhanahu ve Teala'nın ismiyle ve izniyle yapmış olduğu bir gemi vardı. Nuh'un gemisi aleyhisselam.
Ve Nuh tufanı denilen tufan olduğunda o gemi Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle yola çıktı. Suyun üzerinde Allah'ın ismiyle ve izniyle kaldı ve duracağı zaman da yine Allah Subhanahu ve Teala'nın ismiyle ve izniyle durdu. Yani tabiri caizse Nuh Aleyhisselam insanları kurtuluşa davet etti. Nuh Aleyhisselam'ın davetini kabul eden besmeleliler Nuh Aleyhisselam'la birlikte besmele ile yola çıktılar ve besmele ile vardılar. Onun haricinde bakıyoruz ki yine kitabımızda Süleyman Aleyhisselam'ın kıssasını görüyoruz. Orada da Sebe Melikesi Belkıs'a bir mektup gönderiliyor. O mektupta innehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim ifadesini ayet olaraktan Kur'an-ı Azimüşşan'da görüyoruz. Yani gönderilen mektuba baktılar, dediler ki o Süleyman'dandır ve o Bismillahirrahmanirrahim şeklinde başlamıştır kendi mektubuna. Ve bundan sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin de, ümmeti Muhammed'in de, ashab-ı kiramın da dilinde bu kelime olmuştur ve biiznillah Allahu Teala'nın izniyle kıyamete kadar ümmeti Muhammed besmeleli olacaktır. Sorumuza dönersek, evet, Kur'an-ı Azimüşşan'da besmele vardır. Teferruatına girmeyeceğim.
Allah razı olsun hocam. Kur'an-ı Kerim'deki besmeleden bahsettik. Sünnet-i Seniyye'deki besmeleden de kısaca bahseder misiniz hocam?
İnşallah. Değerli kardeşim, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem besmeleyi hayat yapan insan. Bakıyoruz ki belirli kavramlar var. Daha önceden de yine sizlerle konuşmuştuk. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında bütün hayırlı kavramların hepsi tabiri caizse hayat olmuştur ki bugün işlediğimiz kavram olan besmelede de yine aynı hakikati görüyoruz. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın ismiyle, Allah'ın izniyle, Allah'ın rızasına götürecek olan bir hayatı yaşamıştır. Bakıyoruz ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin pak lisanında birçok hadis rivayetinde bizler besmeleyi görüyoruz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gece yatarken besmeleyle yatıyor, yatağından kalkarken besmeleyle kalkıyor. Mesela Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bir rivayeti var. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Bismikallahümme emutu ve ahya. Ey Allah'ım, senin isminle ölür ve senin isminle yaşarım diyor bir rivayette. Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah subhanahu ve teala kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin buyuruyor. Yani de ki ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak benim namazım, ibadetlerim ve hasreten kurbanım, hayatım ve ölümüm Alemlerin Rabbi Allah içindir. Baktığımız zaman Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bütün hayatı alemlerin Rabbi Allah için olmuştur. Ve alemlerin Rabbi Allah için yaşayan Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında da besmeleyi biz her anda, her zaman görüyoruz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem 7-24 bütün hayatına besmele ile başlamıştır. Dışarı çıkarken Bismillah, tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah diyen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yine evine girerken de Bismillahi velecna ve Bismillahi haracna ve ala rabbina tevekkelna demiştir. Yani özetle kardeşim çok şeyler söyleyebiliriz fakat hakikat nedir? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem besmeleyi hayat yapan kişidir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bizim en güzel örneğimizdir. Bizler de Nebi'nin ardından besmeleyi hayat yapacağız inşallah.
Evet hocam. Kur'an ve sünnetteki besmele gördükten sonra dinimizdeki besmelenin önemi nedir hocam?
Değerli kardeşim, bizler Allah Subhanahu ve Teala'nın kullarıyız, kulcağızlarıyız. Allah'a muhtacız. Allah'ın ismiyle, Allah'ın izniyle, Allah'ın razı olacağı bir hayatı yaşamak zorundayız ki bunun parolasını, bunun alametini bizler besmelede bulabiliriz. Yani bir insan Allah'ın ismiyle, Allah'ın izniyle, Allah'ın rızasıyla bir hayatı yaşıyorsa Allah'ın razı olduğu hayatı yaşıyordur. O kişi helallidir. O kişi bütün peygamberlerin içerisinde bulunmuş olduğu, Allah'ın razı olduğu bir hayatı yaşama gayretindedir ve yaşama gayretinin evvelindeki besmele ile aslı itibariyle bunu bütün insanlara, bütün cinlere, şeytana ve şeytanlaşanlara ilan ediyordur değerli kardeşim. Baktığımız zaman hatırlarsanız Musa aleyhisselam zamanında Musa aleyhisselamın karşısına bir takım sihirbazlar çıktılar. Ve onlar Firavun'un izniyle, Firavun'un ismiyle, Firavun'un izzetiyle, Firavun'a güvenerek, Firavun'a sığınaraktan Musa aleyhisselamın karşısında durdular ve ellerindekileri güvendikleri Firavun'a dayanarak onun izzetiyle attılar. Kur'an-ı Azimüşşan'da bize bunu Rabbimiz şöyle haber veriyor. İzzeti Firavun, Firavun'un izzetiyle Allah'a sığınırız. Müslüman Allah'ın ismiyle bir hayat yaşadığından asla Firavunların ismiyle, izniyle, onların rızasıyla, onların rızasına götürecek şekilde bir hayatı yaşamaz. Ve şöyle söyleyelim, Allah Subhanahu ve Teala Musa Aleyhisselam ile birlikte hakkı gösterdikten sonra Allah'ın izniyle şirk cephesinden, küfür cephesinden iman cephesine hicret ettiler ve Ahirlerinde de elhamdülillah şehit olaraktan bu dünyadan ayrıldılar. Allah'ın izniyle bizler de hakikatleri bileceğiz. Bu hakikatlerden bir tanesi Allah'ın razı olduğu hayatı Allah'ın ismiyle, Allah'ın izniyle, Allah'ın rızası doğrultusunda yaşayacağız. Yoksa Allah muhafaza halimiz haraptır. Besmele bir zikirdir. Besmele Müslümanlar için olmazsa olmaz büyük bir İslami alamettir. Ve bizler de her hayırlı işe besmele ile başlarız. Besmelesiz işler güdüktür, kesiktir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda malum olduğu gibi hadis-i şerif var. Kullu emrin zibalin lem yubte fihi bi bismillahi fehuve ebter buyurmuştu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler de Nebimizin izinde hayatın her bir alanında hayırlı olan, helal olan her işte Allah'ın adına, Allah'ın namına hareket eder. Allah'ı razı etmek için onun ismiyle, onun izniyle hayata başlarız, başlamalıyız. Bütün peygamberler, bakıyoruz ki hepsi öyle yaptılar. Her peygamber besmeleli oldu, besmeleli hayata insanları çağırdı. Allah'ın izniyle de besmeleli olanlar dünyada da ahirette de kurtulacak olanlardır. Haramlara besmele çekilmez. Haramlara besmele çekmek Allah'a sığınırız ki Allah'a isyanı içerisinde barındırdığından dolayı kişinin imanını da İslam'ını da alır götürür. Ondan dolayı bizler bugün Müslümanlar olaraktan helalli olacağız. Haramlardan, haramzadelerden, besmelesizlerden uzak duracağız. Değerli kardeşim, yine bunları söyleyebiliriz.
Allah razı olsun hocam. Allah'ın izniyle Nedir serisinin ilk kavramını işledik. Rabbimiz dinleyenlere hayırlı ve faydalı eylesin. Sizlere de ayrıca teşekkür ederiz hocam. Değerli vaktinizi bizlerle paylaştınız. Allah sizlerden razı olsun. Bizi dinleyen tüm kardeşlerimize de teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Nedir serisinde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.